Gir. Gel Mahmut.
Komutanım, size çay getirdim. Komutanım, çay. Komutanım, size ıhlamur getirdim.
Niye ula? Ben ıhlamur sevmem ki. Çay getir ula bana da.
Ama sizin sinirleriniz harap olmuş komutanım. Vallahi size yemin ediyorum. Şu mübarek adamı çok relax yapıyor ya. Çok relax yapıyor yani. Sinir, stres, agresyon, asabiyet hiçbir şey bırakmıyor ya. İçine de ben birazcık karanfil otu attım. Böyle bir kırtıkta papatya şeysi. Vallahi insan bunu içince <laughs> gerçekten çok mülayim oluyor.
Mülayim mi?
He, mülayim.
Ulan Mahmut beni ayağa kaldırma.
Aman siz kalkmayın komutanım. Bugün nasıl vurdunuz adamı, nasıl dövdünüz, nasıl bir kuvvet?
<clears throat> Mahmut. Sağ ol. Teşekkür ederiz.
O zaman ben gideyim, çay getireyim.